Get out those days I drive, sit on the floor, thinking I'll stop, can't take no more. 준비됐대, 그게 나 roar. That was a battle, but this is a war. I'll show you what I'm made of. Rise to the occasion. Got fears, but I face 'em. Oh, oh, and I'll show you what I'm made of. A heart full of fire, looking at a fighter. Oh, oh. 어둠보단 밝음이 더 크잖아.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kısa ve öz olacak. 3 tane kostümümüz var. Evet, Kasım ayının ortası, Kasım ayının sonlarına doğru gelecek olan bu kostümleri bahar temasında yapmaya karar vermişler. Şu ifadem kostümlerle ilgili bütün yorumumu anlatmakta. Çok saçma bir zamanlama. Kostüm çıkarmış olmak için yapılmış. Veigar, Kral Arı Veigar, Vız Vız Veigar ya da Türkçe adının ne olacağı hiç bir fikrim yok. Yani arı kostümlerinin Türkçe isimleri maalesef İngilizce'deki kadar güzel olamayabiliyor. Veigar'ımız olacak, Blitzcrank'imiz olacak ve Velkoz'umuz olacak. 3 tane arı kostümü. Hemen onları inceleyeceğiz ve PB'ye Hwei isimli, adını doğru telaffuz ettiğime inandığım yeni karakterin bir görseli, bir tanıtımı eklenmiş. Vadide boyama fırçaları gözüküyor. Muhtemelen 2 hafta sonra bu şampiyonun da tanıtımını göreceğiz ve 2 hafta sonra da yeni Event Pass, etkinlik kartı ve kostümlerini göreceğiz. Bunlar da kışın seçilmiş kostümleri olacak. Sylas, Thresh ve Camille bu kostümler arasında yer alacak. Camille'in Prestige de aynı şekilde. Ve yine aynı yamada Hwei geleceği için muhtemelen kışa seçilmiş Hwei kostümü de göreceğiz. Belki bir şampiyon daha görürüz. Sylas ya da Thresh'in de Legendary olmasını bekliyoruz. Dedikten sonra bu kostümleri inceleyip videomuzu tamamlayacağız. Bugün böyle kısa bir video olacak. Evet, Veigar. Legendary mi kostüm?
Bu kostüm galiba Legendary. Değilse de çok güzel bir epic kostüm. 1820 RP değerinde olabilir. Tam emin olamıyorum ama 1350 RP değerindeyse de gayet güzel olmuş. Arı kostümlerini sevmiyorum ama Veigar'a nedense yakıştırdım. Şimdi Beezcrank'e bakacağız. Bu da fena gözükmüyor aslında. Tatlı. Tatlı diyebilirim. Velkoz'a bakalım. Tahminimden daha da yani güzel olmuşlar. Güzel olmuşlar ama diğer arı kostümleriyle karşılaştırdığım için güzeller. Ve diğer arı kostümlerini sevmiyorum. En son Ariana, Malzahar, o ekip gelmiş. Kogbal. Onlar gelmiş 2022'de. Ama yani doğru dönemde gelmişlerdi diye hatırlıyorum. Böyle arı kostümleri bahar dönemine ait bir kostüm serisi mantıken. O yüzden böyle Şubat, Mart aylarında, Nisan aylarında gelseydi bir şey ifade edebilirdi. Çok güzel bir zamanlama olurdu. Ama Riot'un böyle bir şeyi var. Haziran ayında Buzulay kostümü getiriyorlar. Kasım ayında arı kostümü getiriyorlar. Yani bu yama kostüm açısından boş geçmesin diye konmuş bu üç kostüm. Öyle bir durum söz konusu bence. Zaten bu yeni yamanın en önemli özelliği yeni TFT seti olacak. TFT setini ben yakından takip ediyor, inceliyorum. Gayet güzel kozmetikler ve güzel bir oynanış bizi bekliyor. Ama benim sevgili izleyicilerim TFT ile çok ilgilenmediğinden O konuda bir şeyim yok. Söyleyecek bir şeyim yok. Çok yakında bir küre açılış videosu gelecek. Heartsteel grubunun küreleri çarşamba günü 21.00'dan sonra alınabilir hale geldiğinde bir küre alıp küre açmayı düşünüyorum. Ve ondan sonra ufak tefek vloglarımız gelmeye başlayacak. Kostüm videolarını, kostüm tanıtımlarını çekebilir miyim emin değilim. Yani bir aksilik çıkmazsa çekebileceğime inanıyorum. Tabii ki şu mesela çerçevemiz olmayacak. Introları editleme programım okur mu bilmiyorum. Bir aksilik çıkmazsa devam edeceğim ama bu ortamda etmeyeceğim. Minik bir yurt dışı çalışmam olacak. Ama bu dönemde oyun içeriği gelmese bile ben vlog çekmeye çalışacağım. Çok vlog çekmeyi bilen bir insan değilim. Ama ne kadar zor olabilir ki? Instagram'dan anlık storylerle takip edebilirsiniz. Bir kutu açılış videomuz olacak. LOL kutusu değil, bir paket. Bu hafta gelebilir o da. Gelmezse haftaya, hafta içi kesin gelir. Kutu açılış videomuz olacak. Ürün açacağım. Yolculuğumu çekmeyebilirim. Ona üşenebilirim. Konser vlogumuz olacak yine Kasım ayı içerisinde. Doja Cat konserinin VIP izleyicilerinden biri olarak gideceğim. Ve bir VIP vlogu hazırlayacağım. iPhone 15 Pro Max kutu açılış videosu yapacağız. Doja Cat konser videosu yapacağız. Konserden bir vlog yapacağım. Beyoncé'nin filmine gideceğim ve sinema vlogu tarzında bir şey deneyebilirim. Ortama bağlı olarak. Bunun gibi Amerika'da bulunan aktivitelerimden vloglar çekmeyi planlıyorum. Her şey planladığım gibi giderse oradan size bunları bol bol yayınlayacağım. Kostüm videoları da yapabileceğimi düşünüyorum. Ama yine de bir kendim gidip denemem lazım. Çünkü kendi ekipmanımla gitmiyorum oraya. O yüzden bu son videolarımızdan biri olabilir. Bir de küre açılış videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bir daha ne zaman kostüm açılışı çekersek o zaman tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Beğenip abone olmayı unutmayın.